Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz bugün. Gözleme mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet, bugün gözleme mukbang yapıyoruz. Sohbetimize gözleme ile ilgili otellerde gözleme sıraları. Onları konuşacağız. Buyurun başlayalım. Başlamadan önce selamlarım var. Selamlarımı vereyim. Evet, benim çok sevdiğim bir izleyenim arkadaşım. Zümrüt Kayapınar, Hollanda'ya da selamlar. Canım, desteğin için, yorumların için çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum ve çok öpüyorum. Cemre Suyunal, Cemreciğim, sana çok selamlarımı yolluyorum. Bugün derdinle konuşacağız. Bu konudan sonra videonun sonunda konuşacağım onu da. Sana da çok selamlarımı yolluyorum. Çok öpüyorum seni. Ece Cayır. Ececiğim, senin desteğin için de çok teşekkür ederim. Yorumların için, izlediğin için, her şey için çok teşekkür ederim. Ve seni çok öpüyorum, çok seviyorum kuzum. Gizem Öknal, Gizemciğim, selamlar canım. Seni çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim izleyip destek verdiğin için. Çok sağ ol. İlknur Adigen. İlknurcuğum, çok selamlarımı yolluyorum. Çok, çok seviyorum seni, biliyorsun kızım. Dilek Çetinkaya. Dilekçim selam istemedin ama ben vermek istedim. Çünkü desteklerin, yorumun için çok teşekkür ederim kuzum. Ben de seni çok seviyorum ve çok öpüyorum. Sude Aslı, sen de selam istemedin ama ben yine selam vermek istedim sana. Seni çok seviyorum. Desteğin için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Evet, buyurun başlayalım. Gözleme, bir sade bir peynirli. Böyle bir kahvaltı türü şey de yaptım. Gözleme yanına ben seviyorum. Yemeğimiz gözleme. Dedim ki konumuz da gözleme olsun. Otellerdeki gözleme sıraları.
Bilenler bilir. Otellerde denizin kenarlarında, havuzun kenarlarında, havuzun orada çok olmaz, yemek tarafında böyle çok tatlı teyzelerimiz var. Gözleme açıyor. Ama size bir şey diyeyim mi? O gözlemeler harbi çok lezzetli. Ben her gittiğim otelde yiyordum. Çok da severim. Kuyruk oluşuyor. Ben kuyruk yokken gidiyordum yani. Kuyruk bitince bekleyeceğim güneşin altında. Yabancılar, özellikle Ruslar. Böyle sıra falan oluyor gözleme için. Bir tane de almıyorlar. 5-6 tane falan alıyorlar. Ondan sonra bir de içine şeker koyuyorlar. Eyvallah. Şeker konur. Yani onların tercihi. Onlar biliyorsunuz biraz farklı yiyor biz. Biraz farklı yiyorlar. Şey yapıyorlar mesela. Pişiye de şeker koyuyorlar ama burada bizde Türkler de koyuyor. Ben de koyuyorum. Güzel oluyor. Gözlemeye şeker konur mu? Konur. Ben reçel çikolata sürüp yiyorum. Niye yenmesin? Bu konuya devam edeceğim. Cemreciğime öneriler vereyim. Şunu da alayım. Cemre'nin evde çok canı sıkılıyormuş arkadaşlar. Abla ne yapabilirim dedi. <clears throat> Ben de dedim bugünkü videoda sana tavsiyeler verebilirim. Ben ne yapıyorum evde onu söyleyeyim. Mukbang çekiyorum zaten. Onunla uğraşıyorum. Onun editleriydi. Öncesi sonrası. Önce hazırlanıyorum. Sonra yemekleri hazırlıyorum. Sonra çekim sırası. Sonra çekim sonrası toplama. Ondan sonra edit. Sonra editten sonra yükleme. Yükleme sırası sonrasında sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Yorumlarına cevap veriyorum.
Ondan sonra ya genelde öyle geçiyor. Ne yapıyorum? Oturuyorum. Netflix'ten dizi falan izliyorum. Çay içiyorum. Müzik dinliyorum. İtalyan müziklerine ve Fransızca müziklere bayılıyorum. İtalyanca müzikler dinliyorum. Öyle ruhumu dinlendiriyorum. Bir ısırık alayım. Size de tavsiye ederim. Eğer siz hani ders çalışın demiyorum. Zaten çalışıyorsunuzdur eminim. Ne yapıyorsunuz? Ne yapabilirsiniz? Yani YouTube'dan video izleyin. Ne bileyim. Hani öğretici videolar izleyin. Bizi de izleyin. Ondan sonra ne bileyim. Yani ne yapılabilir ki? Yani siz de tavsiye verebilirsiniz yorumlarda. Ne evde kal diyoruz ya. Ne yapılabilir? Evde ne yapabiliriz? Ben dediğim gibi bunlarla uğraştığım için vakit geçiyor. Geri kalan zamanımda da kendime ayırıyorum. Biraz dışarıda işim oluyor. Oraya buraya çıkıyorum. Şu an 4 gün yasaktayız. Bir şey yapmıyorum. Tamamen işlerime yoğunlaştığım için vakit geçiyor. Bir de ben biliyorsunuz mikrobiyoloji benim iş alanım. Bu ara onunla ilgili araştırmalar da yapıyorum. Yani geçiyor. Ne, siz de araştırmalar yapabilirsiniz merak ettiğiniz sorulara. Ne bileyim, yapın yani. Evde ne yapılabilirse onu yapın. Şarkı sözü yazın, şiir yazın. Yani bilmiyorum. Ya, ne bileyim, ne öneri vereyim bilemedim. Dizi izleyin. Yani. Bir ısırık daha alayım. Kitap okuyun. Ben de kitap okuyorum. Şu an bilimsel kitaplar okuyorum. İşimle alakalı.
Onlar 2 günde bir doktorlar da kendilerine baktırıyorlar, yapıyorlar. Anladın mı? Ben 2 sene olmuş doktora gittim.
Siz de yapabilirsiniz yani.
Ben yürüyorum, gene getirir misin yanımda? Gerek yok. Bak bakıyorum ben şimdi, oturuyorum. Bunlar bana bütün yemekleri
Konumuz otellerdeki sıraydı ya.
Teyzeler vallahi alın teriyle çalışıyorlar. Güneşin altında o kadar kişiye gözleme açıyorlar. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ekmek parası kazanmak gerçekten kolay değil. Bir tane daha yiyeyim. Ben böyle yanmış şeyleri seviyorum ya. Bayram da geliyor vallahi. Ama eski bayramların tadı yok. Ben küçükken hatırlıyorum. Çok güzel geçiyordu. Şimdi herkes tatile gidiyor. Zaten bu sene tatile de gidemezler. Giden yazlığına gider. Yarın açıklanacakmış herhalde bayram. Bakalım ne olacak. Bence yasak olur.
Ki bana göre olmalı. Ya bu işin içinde bilen kişi olarak söylüyorum. Bence olmalı. Bunları da yemeyeceğim. Ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün gözleme mukbang çektik. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.